Ana habere kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Şimdiki konuğum Profesör Doktor Sinan Alçın olacak. İstanbul Kültür Üniversitesi İktisat Bölüm Başkanı Sinan Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gözde Hanım, iyi yayınlar.
Evet, teşekkürler. Şimdi konuşacağımız pek çok konu var. Özellikle isterseniz öncelikle bir dışarıdan başlayalım. Çünkü bir yandan Jackson Hole toplantısı konuşuluyor. Bir yandan ABD seçimleri, az önce mesela buna biraz dikkat çekmeye, vurgulamaya çalıştık. Ne dersiniz şimdi Jackson Hole toplantısında Fed Başkanı Powell'ın söylemleri ve hatta şöyle bir yorum da duydum. Daha önceki geçmiş yıllarda işte o Jackson Hole toplantısında Bernanke'nin verdiği mesaj sonrası ciddi anlamda böyle bir etkilenmeler görmüştük. Hatta işte altında geri çekilme olmuştu filan gibi söylemler vardı. Bu kadar radikal açıklamalar, yani piyasaları etkilemesi anlamında beklentiniz olur mu?
Yani Powell biraz daha dengeli konuşacaktır diye düşünüyorum. Çünkü 2 ay önce bunun benzeri bir şey yaptı aslında ve piyasada ciddi anlamda bir sarsıntıya da yol açtı. Yani bir belirsizlik resmi çizmiş oldu. Dolayısıyla bu toplantıda Powell daha dikkatli olabilir ama toplantının devam eden kısımlarında diğer Fed başkanlarının neler söyleyeceği de önemli. Buna ilişkin de yine işte Esther George'un bugün söyledikleri önemli, belki düşünmek gerekiyor. Netice itibariyle bu Jackson Hole toplantıları esas itibariyle bu para politikasının genel yönünün çizilmesi açısından önemli. Hem Amerika Birleşik Devletleri açısından önemli hem de dünya geneli açısından değerlendirdiğimizde merkez bankalarının genel patikasını belirliyor diyebiliriz. Bu noktada tabii çok sancılı bir süreçten geçiyoruz. 2020 yılı bütününü düşündüğümüzde pandemi sonrası ilk önlem para politikası ayağında atıldı hükümetler tarafından ve çok güçlü önlemler alındı. Yani bunların şu anki tutarı 15 trilyon doları dünya genelinde aşmış durumda. Dünyanın yıllık gayri safi milli hasılasının 84 trilyon dolar civarı olduğunu varsayacak olursak çok büyük bir genişlemeden bahsediyoruz. Ancak şimdi gelip durduğumuz nokta, yani Ağustos ayının sonu itibariyle şu an içinde bulunduğumuz nokta belirsizliğin devam ettiğini gördüğümüz bir nokta. Dolayısıyla işte V tipi toparlanmadan sürekli bahsediliyordu mesela aylar içerisinde. Gerçekten de ekonomilerde ilk başta Çin'de, daha sonra Avrupa'da gördük bunu. V tipi toparlanma oldu. Fakat o V'nin yaptığı dip görüyoruz ki son dip olmayabilir. Yani birkaç tane bu pandemi süreci geçinceye kadar birkaç tane V yaşayabilir ekonomiler. Bu aslında istikrarsızlık anlamına geliyor. Bir yandan Sürekli bir umut var ama bir tarafta sürekli bir hayal kırıklığı var. Özellikle aşı çalışmalarında gelinen süreç de biraz bunu tetikliyor. Bir anda bir yerde bir haber çıkıyor. Piyasalar bunu olumlu olarak fiyatlamaya çalışıyor. Hemen ertesi gün yani ya da aynı günün birkaç saat sonrasında çok olumsuz haberler gelmeye başlıyor. Vaka sayılarıyla ilgili yine ekonomilerin tekrar kapanabileceği yönde görüşler ve bütün bunları hani toparladığımızda, alt alta yazdığımızda gerçekten Jackson Hole bir önemli fakat biraz da sancılı bir toplantı olacak gibi gözüküyor. Çünkü para politikasında da yavaş yavaş artık yolun sonuna gelinmiş gibi görülüyor. Çünkü majör merkez bankaları birçoğu işte negatif faiz sınavından geçerken genişlemenin de genel anlamda sınırına doğru gelindiğini görüyoruz. Bundan sonra tabii maliye politikaları da uygulanıyor. Bunların güçlenebileceği bir dönem olacak. Muhtemelen gelirler politikası yine bunlara eklenebilir. Belki toplantıdan da Powell'dan da biraz daha bu cephelere doğru bir pas atışı olabilir diye düşünüyorum ben. Yani kendi duruşlarıyla ilgili de biz şu süreçte faiz artırmayı düşünmeyi bile düşünmüyoruz demişti. Biraz belki aynı tavrı sürdürüp sürdürmediğine de bakılacak burada. Yine kısa bir hatırlama yaparsak 2018 yılının sonunda 2019 yılına girilirken artık faiz indiriminin sonuna geldik demişti Fed. Fakat 2019 yılında faiz indirimleri yapmak durumunda kaldı. Nitekim 2020 yılına geldiğimizde de bambaşka bir gerçeklik ortaya çıktı. Yani şu an durduğumuz yerden geleceğe doğru baktığımızda gerçekten çok puslu, tam olarak gözükmüyor. Ben bu toplantıya da bunun yansıyacağını düşünüyorum. Piyasalar açısından da yani birebir zaten piyasalar bir anlamda nem kapmaya hazır olduğu için yani Powell ne konuşursa konuşsun bir şekilde bir dalgalanma olacak. Varlıklar arasında da hareket olacak. Bunu da göreceğiz. Çünkü bu 15 trilyon dolar doğrudan üretim kesimine gitmedi. Problem orada zaten. Bu aynı zamanda aynı işte Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın ifade ettiği gibi, Lagarde'ın ifade ettiği gibi aslında yeni bir mali krizinde şu an tuğlaları örülüyor. Yani bu pandemi süreci geçtikten sonra muhtemelen 1,5-2 yıl içerisinde 2008 benzeri bir kriz yaşanacak tabii dünyada, küresel çapta. Bu yönüyle baktığımızda da aslında merkez bankaları bir anlamda işlevini büyük ölçüde gerçekleştirmiş durumda. Yani merkez bankalarını rafa kaldırıyoruz anlamında değil ama bu sürece müdahale anlamında yapabileceklerini büyük ölçüde zaten yaptılar. Artık yeni adımlar gerekiyor gibi duruyor. Tabii burada da büyük soru işaretleri var. Yani bu yeni adımlar mesela niteliği ne olabilir?
Çünkü bu para politikası, yani genişlemeci para politikasının en büyük sakıncası, işte yaşayarak görüyoruz aslında bunu teoriden ziyade, bu üretim kesimine gitmediği zaman hisse senedi piyasalarına, tahvil piyasalarına, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere yine diğer varlıklara doğru kayıyor ve buralardaki spekülasyon gücünü artırıyor ve muazzam bir volatil piyasa görüyoruz karşımızda. Mesela altın meselesi de benzer bir şey. İşte artacak mı fiyat, düşecek mi fiyat? Niye normal zamandaki ne diyelim refleksler altında geçerli değil? Çünkü altın artık sadece bir güvenli liman değil, aynı zamanda bir kısa vadeli yatırım aracına dönüşmüş durumda. Çünkü yarı likit bir varlık, hızlı biçimde likide dönebiliyor. Bu sebeple de bir alsat aracına dönüşmüş durumda. Orada spekülasyon artıyor. İşte bu dalga, yani para politikasıyla şişirilmiş olan bu alanlar, hisse senedi piyasası, tahvil piyasası, hatta işte artık altın da buna dahil edilebilir. Buradaki güçlü çalkantı işte pandemi sonrası dönemde, hani ortalama 1,5-2 yıl diyeceksek eğer pandeminin ekonomik etkilerinin çekilmesine, ardından gelen süreçte de bütün dünyayı bir mali kriz tablosuyla karşı karşıya bırakacak. Yani ben hani bir iktisatçı olarak açıkçası biraz daha bunlara bakmak isterim. Powell acaba hani birkaç yıl sonraya ilişkin bir şeyler söyleyecek mi? Para politikasındaki genel eğilime ilişkin bunlara bakarım. Ama hani günlük piyasa açısından bakacak olursak muhtemelen şu fiyatlanacaktır. İşte ne kadar güvercin konuştu, ne kadar şahin konuştu. Buradaki güvercinlik, şahinlik ayracı da, yani buradaki daramız da nedir? Powell'ın işte yaklaşık 2 ay önce sarf ettiği faiz artırımını düşünmeyi bile düşünmüyoruz dediği cümle.
Hı hı.
Bunun ilerisine geçiyor mu yoksa gerisinde mi kalıyor?
Evet.
Bu belirleyici olacak.
Sinan Hocam, orada gerçekten de o cümleleri tırnak içerisine alıp bir kez daha düşünmek lazım değil mi? Dediğiniz gibi aslında oradan belki de çıkabilecek yol haritasına dair ipuçları zaten halihazırda kendi içerisinde bile söylüyor. Yani bir süre daha, belki de uzun bir süre daha faizlerin sıfıra yakın tutulacağı bu bağlamda. Şimdi bir de tabii ABD seçimlerinin etkisi de muhakkak piyasalar üzerinde olacaktır. Demin mesela altına değindiniz. Şimdi altında hakikaten volatilite çok yüksek. Sabah saatlerinde bakıyoruz hızlı bir geri çekilme varken bir bakıyoruz şu anda artı 1'e yaklaşan bir yükseliş var. 1945 dolar seviyesinde altının onsu. Dolayısıyla hani piyasa hareketlemelerini de takip etmek, anlamak da hakikaten çok zor. ABD seçimlerinde de keza aynı şeyler konuşuluyor. İşte seçim olursa Biden gelirse yok piyasa çöker, şöyle olur böyle olur falan. Belki çok erken konuşması ama mutlaka bir yorumunuz vardır.
Yani Amerikan seçimleri gerçekten dünya açısından büyük risk. Şöyle ki büyük risk, yani Trump da seçilse, Biden da seçilse ikisi de çok kötü ihtimaller bence. Yani dünya ekonomisi içinde Amerika Birleşik Devletleri'nin diğer ülkelerle ilişkisinin yumuşama ihtimali açısından değerlendirerek tabii bunu söylüyorum. Çünkü Trump'la Biden aslında birbirine çok benzeyen liderler. Sadece partileri farklı. Tabii orada da acaba Amerika Birleşik Devletleri'ndeki cumhuriyetçilerle demokratlar gerçekte birbirlerinden farklı mı ya da ne kadar farklı? Onu da ayrıca tartışılması, daha doğrusu siyaset bilimcilerin işi o. Ama ben bu seçim sürecinin hani Amerikan ekonomisi açısından olumlu bir sonuç yaratacağını düşünmüyorum. Kaldı ki Amerika'nın geri kalan dünya ile ilişkisindeki gerilimin de Kasım ayına doğru giderek artacağını düşünüyorum. Çünkü Trump, az önce İlter Hoca da programınızda ifade ediyordu, dinledim.
Evet.
Tamamen aslında konsolidasyona yöneliyor. Yani bu bir tarz biliyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle 2008 sonrası birçok dünyada, birçok ülkede bunu görüyoruz. Yani kitleyi bölmek, kitlenin tümünü kucaklamak yerine kitleyi ikiye bölmek bir şekilde. Çünkü ikiye böldüğünüzde orada iktidar şeyi devam edebilir. Trump böyle düşünecektir. Onun için gerilimi artıracaktır. İşin kötüsü şu, Biden bence asla bir şey değil. Yani Trump'ı aşabilecek nitelikte bir alternatif değil. Demokrat aday olmuş olmasına rağmen iyi bir aday değil. Bu da seçim sonrasında da Amerika Birleşik Devletleri'nde tablonun düzelemeyeceğini gösteriyor. Dünya ile ilişkiler açısından özellikle Çin'le olan ilişki, Avrupa Birliği ülkeleriyle olan gerilimli ilişkileri düşündüğümüzde iyi bir tablo görülmüyor.
Evet. Kesinlikle. Şimdi Sinan Hocam bir yandan tabii içerideki haber akışını mesela takip ettiğimizde işte geçtiğimiz haftalarda yine gelen veriler, bu hafta gelen verilere değinecek olursak şimdi içeride biraz yine sanayi üretimi, kapasite kullanım oranı bunlarda bir toparlanmanın olduğu aşikar. İşte konut satışlarına bakıyoruz rekor seviyeler, otomotiv satışlarına bakıyoruz rekor seviyeler. İçeride ciddi bir kredi genişlemesi var. Bu şimdiki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın atmış olduğu adımlar, politika faizi yerine kullanılan o alternatif likidite sıkıştırılması, sıkılaştırılması adımlarıyla nasıl bir konjonktüre evrilebilir acaba? Bir de tabii içeride bir yandan o pandeminin de artış göstereceğine dair hala sinyaller var.
Şimdi biz kendi V'mizi tamamlamış durumdayız bir sefer, bunu söyleyebiliriz. Burada V'nin dip noktası Nisan ayı ikinci yarısı. V'nin geri yükseldiği en uç noktada Temmuz ayı. Şu an itibariyle bugün mesela sektörel güven endeks verileri geldi. Burada tekrar bir geriye doğru hafif de olsa dönüş olduğunu görüyoruz. Yani bu da V'nin tamamlandığını görüyor. Onun için diyorum, yani bizim için de geçerli, dünya için geçerli olan her şey bu pandemik kriz döneminde.
Şimdi soru şu, yeni bir resesyonla karşı karşıya kalacak mıyız acaba? Buna ilişkin olarak tabii özellikle Haziran ayında Türkiye'de 1 Haziran itibariyle ekonomi büyük ölçüde açılmış oldu. Buna paralel olarak da kamu bankaları eliyle hem konutta hem de otomotivde uzun vadeli ve çok düşük faizli kredilerle kampanya yapıldı. Tabii yaklaşık özellikle konut için söylüyorum 2,5 yıldır biriken bir talep vardı konut sektöründe. Bunun hızlı biçimde açıldığını gördük. Nitekim rekor satışlar geldi Haziran ayında. Otomotivde de benzer bir hız vardı fakat burada tabii birinci el otomobiller yeteri kadar bu pandemi dönemi nedeniyle de üretilmediği için ya da stoklarda satışçılar tarafından bulundurulmadığı için ikinci el otomobillere doğru bir kayış oldu ve çok hızlı fiyat yükselişleri aslında oradaki teşvik bir anlamda transfer edilmiş oldu. Elinde hani otomobil bulunup da ikinci el satacak olanlara, nitekim bununla ilgili düzenleme de geldi. İki tane düzenleme yapıldı ikinci el otomobil satışlarına ilişkin. Şimdi bu aradan geçen süreçte ne oldu peki? Yani Haziran'dan yaklaşık Eylül ayına gelmiş durumdayız diyelim, Ağustos sonundayız. Buraya geldiğimizde ne oldu? Bir sefer faiz oranları piyasada yükselmiş durumda. Yani o 0,67 civarı olan yıllık faiz şu an itibariyle mümkün değil. Aylık faiz düzeltiyorum. Mümkün görünmüyor. Dolayısıyla bir sefer bu var. Öte yandan birikmiş talep burada özellikle otomotiv ve konutta zaten Haziran'da açılmış oldu. Temmuz'da bir miktar devam etti. Bundan sonrasının ne olacağı önemli. Konutta da tabii yine şurayı da belirtmek lazım bir alt başlık olarak belki ağırlıklı ikinci el satışı olduğunu görüyoruz. Bu ikinci el satışlar içerisinde ne kadarı gerçekten satış, yani müşteriye satış, ne kadarı müteahhitlik yapanların kendi içlerindeki değiş tokuşu ve hani kredi genişlemesi yaratabilmek amacıyla atılmış adımlardan oluşuyor. Bunu da tam olarak bilemiyoruz. Ancak konut sektöründe kalıcı olarak hani istihdam problemi var, özellikle son bir yılda bunu görüyoruz. İstihdam azalması, bu da inşaat sektöründen çok güçlü destekleniyor. Burayı biraz daha düzeltebilmek için yeni konutlar üretilmesi lazım. Yani ilkel projelerin başlaması lazım. İlkel projelerin başlaması için de ilkel konutların satılması lazım. Şimdi işte yine geldiğimiz bu nokta Ağustos ayı sonu itibariyle baktığımız noktada olumsuz olan tablo faizler artık yükselmiş durumda. Hani olumlu diyebileceğimiz bir şey belki kış aylarıyla birlikte konut fiyatlarında biraz ve o yaz döneminde yaşanan balonun biraz çekilmesiyle biraz daha normalizasyon belki olabilir.
Evet.
Hocam bir de tabii evet.
Genel olarak tablo bu.
Hocam bir de şunu merak ediyorum tabii. Bu dünyada hani artık bu istihdam tarafındaki azalma ciddi bir problem haline gelecek. İçeride de keza benzer problemler bizim de uzunca süredir hani pandemi öncesinde de vardı ama pandemiyle hızlanan bir süreçten bahsediyoruz. İstihdamla ilgili genç işsizlerin oranı artış gösteriyor. Çok fazla hani bununla ilgili soru geliyor. Nasıl bir öngörünüz var? Hani bir süredir teşvikler olsun, bir takım adımlar atılmaya çalışılıyor ama hani şu anda malumunuz.
14-25 yaş arasında yaklaşık 13 milyon yurttaşımız var. Yani bu birçok Avrupa ülkesinin toplam nüfusundan fazla. Bu çok büyük bir potansiyel, doğru yönetebilirsek, yani yönetmek derken de doğru istihdam alanları açılır ya da doğru eğitim alanları oluşturulursa büyük bir fırsat. Fakat doğru yönetemediğimiz durumda veyahut da yeteri kadar istihdam olanağı ya da eğitim olanağı yaratamadığımız durumda da gerçekten çok büyük bir problem. Bu problem kısmındayız bir süredir. Özellikle son 2 yılda da genç işsizliğinde ciddi yükseliş gördük. İşte en son yıllık bazda %25,5 bir işsizlik var. Öte yanda ise ne işte ne de eğitimde olanlar var. Buradaki rakam son bir yılda %5 artmış durumda. %29'u aşan bir ne işte ne de eğitimde olanlar oranı var. Şimdi Türkiye'deki gençlerin önemli bir kesimi hizmet sektöründe çalışıyordu diyelim. Pandemi ağırlıklı olarak hizmet sektörünü vurdu ve burada ciddi istihdam kayıpları oldu. Genel olarak bizim de zaten istihdamımızda ilk sırada hizmet sektörü var. Hizmet sektöründeki kayıplar çok ciddi ve büyük ve bununla ilgili yapılan araştırmalar dünya genelinde bu hizmet sektöründeki istihdam toparlanmasının uzun yılları bulabileceği yönünde. Yani şu demek bu, pandemi döneminde işini bir şekilde kaybedenler pandemi sonrasında hizmet sektöründe tekrar çalışma olanağı bunların bir kısmı bulamayabilir. Yani yaklaşık 1/4 diye de bir oran telaffuz ediliyor. %25 gibi bir oran. Onun için sektörel geçiş çok önemli. Yani özellikle bu dönemde bize bunu gösterdi aslında. Sanayi sektörü, yine tarım sektörü önceliklendirilmesi gereken alanlar. Çünkü hizmet sektörü özellikle son 40 yıl biraz da köpük biçimde, hızlı biçimde büyüdü. Burada bir geri çekilme görüyoruz. Aslında bu da biraz normalizasyon diyebiliriz ya da gerçek olabileceği değere doğru bir dönüş yaratıyor. Yine bu uzaktan çalışma olanağı hizmet sektörü açısından baktığımızda da esnek çalışma ve güvencesiz istihdama da olanak sağlayan bir şeye dönüşmüş oldu. Bunu da görmek lazım. Tabii Türkiye özelinde konuştuğumuzda hep konuşuyoruz istihdam TÜİK'in açıkladığı rakamlarda. Burada şöyle bir problem var tabii. Tam olarak işsizlik rakamı bizim açımızdan çok büyük bir şey ifade etmiyor son süreçte. Onun için istihdama daha çok bakıyoruz ve sektörel dağılımına bakıyoruz.
Hı hı.
Kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin uygulamaları buradaki işsizlik oranını artışını bir anlamda engelliyor geçici olarak ama baktığımız şey artık hani işsizlikten ziyade istihdam ya da istihdamsızlık.
Evet. Tarım ve sanayi dediniz, dikkat çektiniz Sinan Hocam. Çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için. Hizmet sektöründe özellikle efendim ciddi daralma, Sinan Hoca da buna vurgu yapmış oldu.
Ben teşekkür ederim.
Ve böylelikle bugünlük ana haberi de noktalıyoruz efendim. Yarın görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.